Değerli bütün takipçilerime ve dostlarıma iki mendi hey esenlikler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün üç Eylül iki bin yirmi beş, üç Eylül dedim arkadaşlar. Dilim sürçtü. E, çarşamba, günlerden çarşamba bugün. Kanalıma abone olmayan arkadaşlara abone olması babında hatırlatma yapmak istiyorum. Hemen şimdi de videoma geçiyorum arkadaşlar. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum. İlber Ortaylı üç milyon Uygur, Kırgız, Özbek ülkemize getirelim. Onlar istihdam edelim. Hayvancılığı iyi yaparlar gibisince demeci olmuş. Bu demecin üstüne gerçekten ırkçı söylemlerle saldırmışlar. Gerçekten bu ülkede Türk olmak bu kadar mı zor? Bu ülke Türk ülkesi değil mi? Bu ülke Türklerin değil mi? Bu bayrak Türklerin bayrağı değil mi? Bu kurumlar Türklerin kurumu değil mi? üç milyon Uygur, Kırgız ihtiyacı olan soydaşlarımız bunlar bizim. Onlar da Türk. Biz buraya onları getiremeyecek miyiz? Kuzey Irak'tan yarım milyon Kürt gelirken sesi çıkmayanlar şimdi buna mı sesi çıkacaklar? Bu ülkenin sahibi biz değil miyiz? Türkler değil mi? Arkadaşlar bu bunun gibi medyada alan, yer alan böyle söylemler insanları üzüyor. Gerçekten üç milyon Uygur bekliyoruz. Kollarımızı açarak bekliyoruz hem. Hem onlar bundan faydalanacaklar, hem nüfusumuz artacak, hem de ekonomimiz bizim gençlerimizin, o şımarık gençlerimizin yapmadığı işleri yapacaklar. Elbette alan memnun, veren memnun. Taktik bu, biliyorsunuz, taktik bu. Ama sesinizi çıkarın arkadaşlar. Sessiz kalma, sessiz kalmayın. Batı'nın söylemlerine inanmayın. Bu da Batı'nın söylemlerinden bir tanesidir. Öğretilen söylemlerdendir bunlar. İnsan hakları derler, eşitlik derler, din özgürlüğü derler, ifade özgürlüğü derler. Çok güzel şeyler derler arkadaşlar. Haklılar. Biz deriz ki iki yüzlüsünüz, hem insan hakları dersiniz, Gazze'de yapılanları göz yumarsınız. Hem Eşitlik dersiniz, insanlara, Avrupa'daki göçmenlere eşit davranmazsınız veya ülkelere eşit davranmazsınız. İfade özgürlüğü dersiniz, ifadelerimizi sansür edersiniz. Gerçekten bunlar ben bile birebir şu sosyal medyada yaşıyorum. Sosyal medyanın hoşuna gitmeyen paylaşımlarım arkadaşlar kimseye gösterilmiyor. Sadece ben görüyorum onları. Daha yeni bunu deneyimledim arkadaşlar. Söylemek istemiyorum çünkü böyle konuşunca da hesabınızı kapatıyorlar. Haklılar adamlar dedim. İnsan hakları diyorlar, ifade özgürlüğü diyorlar, din özgürlüğü diyorlar, cinsiyet özgürlüğü, eşitliği vesaire bir sürü şey anlatıyorlar. Doğru. Biz diyemeyiz onlara neden bize iki yüzlü davranıyorsun? Bizim hakkımız yok mu? Yok arkadaş. Çünkü insan hakkı diyerek sizi insan olarak görmüyorlar. Sadece kendileri insan olduğu için insan hakları diyorlar. Onda haklılar. Yüzümüze karşı söylüyorlar bunları. Bizler o Batı'nın tarihini okumadığımız müddetçe, bilmediğimiz müddetçe karşımızdaki kişiyi iyi niyetli olarak o sözleri söylediğini zannederiz. Aynı taktik, çok iyi hatırlıyorum, doksanlı yıllardaydı. O zaman uyandım ben, gençtim ve P K K terör örgütü kadınları kullanarak Diyarbakır'da Cumartesi Anneleri diye bir şey düzenlemişti. Arkasında o vardı. Sonuçta bilemeyeceğim. İnsanlar iyi niyetli insanlar da olabilir içinde, bilemeyeceğim ama <laughs> hemen barış, şimdi barış sloganları atılıyordu. O zaman uyandım ben. Ya bu adamlar sana çiçek mi uzatıyorlar? Zeytin dalı mı uzatıyorlar ki hemen barış diyorlar? Öldüren onlar, katleden onlar, huzursuzluk çıkaran onlar, fitneyi çıkaran onlar, barışı da diyen onlar zaten ters köşe böyle yapıyorlar. Bunu da öğreten muhtemelen Avrupa'dır. Avrupa'nın kendisidir. Bakın, insan hakları deniyor. İnsan kendileri, diğerlerini insan görmüyorlar. İsrailler de öyle. Ne dediler e, Filistinlere? İnsanımsı yaratık dediler. Artık işleri meydana çıkmaya başladı. Afrika'da neler yaptıklarını okuyun, görün. Milyonlarca insanı katletmişler. Güç uğruna, para uğruna. Hala da yapmaya devam ediyorlar. Milyonlarca insan Amerika'ya köle olarak götürülürken aç susuz bırakılarak o gemilerde katledilmiş, soykırıma uğratılmış. Aynı şekilde Fransızlar, aynı şekilde Hollandalılar. Eski fotoğraflar var. Bakın, para yiyecek atıyorlar hanımefendiler, medeni hanımefendiler. Sanki tavuklara yem atar gibi öyle fotoğrafları Rast gelmişsinizdir sosyal medyada. Bunlar yapay zekanın yaptığı fotoğraflar değil arkadaşlar. Bunlar gerçek fotoğraflar. O özendiğiniz, hayran kaldığınız Batı'yı öğrenin. Ataları neler yapmış ona bakın. Türklüğünüzle gurur duyun. İçimizdekileri görüyorsunuz. En fazla artık parti konuşmak istemiyorum ama bazı partilerde kümelenmiş bunlar. Bu Batı hayranlığı, batıcılık nedir? Hala, hala, hala daha onların söylemlerini bize yutturmaya çalışıyorlar. Onlara hizmet ediyorlar. Hizmet ettiklerinin farkında değiller mi? Farkındalar. O kadar salak değiller. O kadar aptal değiller. O kadar aptal insan o mevkilere gelemez. Hepsi bilinçli oluyor bunların. Ben öyle inanıyorum. Arkadaşlar Türklüğünüzle gurur duyun. Ne mutlu Türk'üm diyene göğsünüzü gere gere söyleyin. Bu ülke bizim. Eğer burada da sessiz kalırsak bir daha Kurtuluş Savaşı istesek de yapamayız artık. Kurtuluş Savaşı yapabilecek gençlerimizi de kaybederiz. Sosyal medyadan kaybediyoruz. Yerli milli diyen adamı dahi biz çamur atıyoruz. Fransızı, Fransızları daha üste çıkarıyor. Ya bizim en kötümüz bile of Avrupa'nın en iyisinden daha iyidir ya. Bunu kafanıza sokun. En azından yerlidir, millidir. Bunun da içini boşaltıyorlar, farkındayım. Bizden olan insan Avrupalı'dan bin kat daha iyidir. Avrupalı'nın en iyisinden daha iyidir. Ana muhalefet partisi yıllardır yok. İç iktidar kavgası, içeride yani menfaat kavgası arkadaşlar. Bu, bunu millet olarak biz hepimiz görüyoruz. Bakın ne hale getirdi. Kılıçdaroğlu başlattı bunları ve sonunu diğerleri takip etti. Devamını diğerleri getirdi. İmamoğlu'su da dahil buna, Özgür Özel de dahil, Gürsel Tekin'e de dahil, hepsi dahil. Niye dahiller? Çünkü sorumlulukları var bunların. Tamam karşı gelseler de ellerinde bir şey gelmese de bunların sorumlulukları var. Bakın İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin kayyum olarak atanmış ve C H P diyor ki tanımıyoruz, kanun, hukuk tanımıyoruz diyor. Bu hükümetin bir komplosu gibisince mealen söylüyorum cümleler kuruyorlar ve binaya sokmayacaklarmış Gürsel Tekin'i. O da güzel bir hamle yapmış. Başkanım zaten başkanlık binada oturmakla olmaz demiş ve güzel bir ters köşe yapmış. Makam sevdasındalar bunlar. Görüyor musunuz? O makamı bırakmak istemiyorlar. Makamla yatıp makamla kalktıkları için zaten ana muhalefetimiz bu. Atatürk'ün partisi bu halde. Atatürk'ün partisini kimler ele geçirmiş? Kimler ele geçirdi görün. Gerçek C H P'liler görün. Böyle Bilmeden her şeye karşı gelinmez. Herkese küfür ederek politika da yapılmaz siz karşı olanlara. Eleştirilebilir, tartışılabilir ama ta sizler içinizdeki insanları dahi linç ediyorsunuz. Bu şekilde ne ülkeye bir yarar getirebilirsiniz, ne çevrenize, ne kendinize. Ben öyle düşünüyorum. İyi yolda değil. C H P'nin bu kutuplaşma siyaseti, bölme siyaseti, her şeyi isyan siyaseti, devleti dahi tanımıyorlar, devletin kurumlarını dahi tanımıyorlar. Çünkü devlet biziz diyorlar. Onu da biliyoruz. Videomu burada bitiriyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.